Mehmet Ali Erbil, ele avuca sığmaz halleri, neşeli mizacıyla hafızalara kazındı.
İbrahim Tatlıses, Mustafa Topaloğlu, Mahmut Tuncer hepsinin oda numarasını aldım ben. Sabah 7'den 10 dakika önce herkesin odasını arıyorum ben şimdi. Almanca böyle sanki şeymiş gibi resepsiyonların. Diyor.
Aktör, sunucu, seslendirmen ve yapımcı olarak birbirinden başarılı işlere imza attı.
Yeter be. Okursa okur. Ben de sahibiyim. Satıyorum işte o zaman. Alacak meselelerinde bizden iyisi yoktur. Anında böyle alıveririz parayı.
Mehmet Ali Erbil'in bugünlere gelmesinde 21 yaşındayken verdiği bir karar etkili oldu. Ankara Devlet Konservatuarı'nda oyunculuk yaparken aldığı müzikal teklifini kabul ederek İstanbul'a geldi ve hayatı tamamen değişti.
Ben de seni çok seviyorum ama benim gibi daha doğru dürüst okul taksidini bile ödeyemeyen, meteliksiz, üstelik anası...
Ali sus lütfen. Seviyoruz birbirimizi, bu yetmez mi?
Tiyatro sahnelerinden TV ekranlarına geçiş yaptı.
Biraz kilo mu almışsınız ne?
<laughs> Hoş geldin Marcus Antonius. Biz de seni bekliyorduk.
Çarkıfelek, Ya Şundadır Ya Bunda, Açıl Susam Açıl, Aşka Gel, 50 Sarışın gibi programları sundu.
Biraz bu ara yalnız kaldığımı hissediyorum da. Niye oraya geliyorum ayol?
Ayol sen de abla.
Evet. Sanatına hayran oldum bir arkadaşım. Gerçekten sanatçı. Sanatçı halkın malıdır. Mala bakar mısınız? Şöyle döner misin?
Sayısız dizi filme imza attı. Ancak en unutulmayanları Aşkım Aşkım, Kahpe Bizans, Hababam Sınıfı Güle Güle oldu.
Alo, beyefendi bir hışırtı var. Sizi duyamıyorum beyefendi. Siz en iyisi birkaç sene sonra arayın. İyi günler beyefendi.
Mehmet Ali Erbil'in bu ışıltılı hayatını gölgeleyen önemli bir hastalığı vardı. Dünyada sadece 100 kişide görülen kaçış sendromu.
Benim bu hastalığım var ya, klasik hastalığım. Atak geldiği zaman tansiyon düşüyor böyle. Hemoglobin yükseliyor, kan değerleri böyle pıhtı gibi oluyor.
Uzun yıllar bu hastalıkla mücadele eden Erbil, evinde düşüp kaburgasını kırdıktan sonra bu hastalığın tekrar nüksetmesiyle hastaneye kaldırılmış ve aylarca tedavi görmüştü.
Da serumlarımla, serumu göstereyim. İşte bundan, bu şişeden 10-16 tane alıyorum. 24 saat içinde. 200 cc'den gidiyor. Bir saatte bir şişesi bitiyor.
Bu süreçte eski eşi Nergis Kumbasar, kızı Sezin ve Yasmin'le oğlu Ali Sadi de biricik babalarını bir an olsun yalnız bırakmadı.
Senin alışman lazım. Ben ne yapayım? Ben hep aynıyım ha. Bunun arkasındaymışım.
Neyse ki bu zor günler artık geride kaldı ve Türkiye'nin en sevilen şovmeni Mehmet Ali Erbil sağlıklı bir şekilde aramızda.
3 kere üst üste kaburgalarımı ameliyat etti hocam. Sağ olsun.
Estağfurullah. Geçmiş olsun. Ne mutlu bize ki bu güzel günü gördük.
Evet evet, aynen.
Daha da güzel olacak.
Hastane personelimize çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Öncelikle büyük kızıma çok teşekkür ediyorum. İlk eşime çok teşekkür ediyorum. 8 ay boyunca başımdan ayrılmadı.
Biz de Sabahın Sultanı Seda Sayan ekibi olarak geçmiş olsun diliyor. Bir daha herhangi bir sağlık sorunu yaşanmamasını temenni ediyoruz.
Fizyoterapistime 2021 sürprizi.
Bravo Mehmet Ali Bey. Bravo, teşekkür ederim.
Aman! <laughs> Elim boş gelmeyeyim dedim.
O ne ki?
Hem de organik. Ah canım benim. İyi günlerde yersin.
Hoş geldin.
<laughs> Diyette misin?
Hoş geldin. Evet. Hep, her zaman biliyorsun.
Gel.
Ben kendime çok dikkat ederim.
Ot mu yiyorsun?
Evet.
Nedir bunun sırrı Allah aşkına? Hiç yemediğini biliyorum ben.
Evet.
İştahın da yok ama.
Yani yok yok, şu anda var. Ya bana arkadaşım ayarlıyor ne yiyeceğimi gün içerisinde.
Vallahi. Söylesene bana da ayarlasın. Ben ne yiyebilirim?
<laughs> Tamam.
Vallahi bayan mı?
Ama sen evet.
Hadi ya.
Evet. Ama sen ilaçların var, belki olmayabilir.
Yok yok, olur olur.
Ya.
Her şeye ben hazırım.
Bana bak, yürüye bayağı tay tay geldin yürüye yürüye.
Evet, İbrahim Tatlıses gibi yürüyorum işte.
Ölmedin sen, bir türlü ölmüyorsun. Ne oldu?
Bana bak, top içeriden çıktı. Lan Fenerbahçe'de yenildi, çok üzgünüm lan.
Ha?
Allah vallahi billahi.
Ya bu hayatı Fenerbahçe, evet doğru.
Ya İbrahim'le telefonlaşıyoruz, ikimiz de ağlıyoruz. Ulan Başakşehir'in daha gol attığı yok 4 maçtır.
<laughs>
Bütün golleri bize attı.
<laughs> Kaç tane yediniz?
2 tane. Yani daha toplasan 2 golü yok Başakşehir'in.
Neyse. Ya neyse olsun, ne yapalım? Önümüzdeki maçlara bakacağız. <laughs> Öğrendim sizden. Gel şöyle oturalım bir sohbet edelim.
Hadi.
İki lafın belini kıralım.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl rahat edersin? Öyle rahat mı?
Hiç fark etmez tabii.
Sırtına... Hah.
Arkama yastık alıyorum. Ay altıma aldım.
Ben de alıyorum. Öyle daha iyi.
Ah çok güzel oldu böyle. Ay bir
<laughs> Reklama girdi.
daha kafadan parayı aldım.
Bastınız.
<laughs> Bir kahve, kahve.
Sütlü mü olsun? Sütsüz, sütlü mü sütsüz mü?
Sütsüz olsun, sütsüz.
Sütsüz bir kahve.
Sütsüz.
Şimdi Mehmet Ali Erbil'le bunca zaman sonra yan yana geldik. Aslında kendisi <laughs> benim hastanede onu ziyaret etmediğimi söylüyor. Kafa gitmiş adamın. Gidik kafa.
Görüntüleri sun.
<laughs>
Hastaneye gittim. Kaç kere gittim. Hatta Safiye'ye söyledim. Aşure yaptırttım. Kızı oralara aşureler gönderdim. Hastanelere.
Ama ben ilaç alıyorum. Benim ne yapacağım belli mi olur?
Bak gördünüz mü?
Günde 10 tane ilaç alıyorum.
Ben git. Onu iyi gene. Annem 20 tane içiyor yazık.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi.
Vay Ayşe kadın vay.
Ya sever seni ama.
Ay çok.
Evladı gibi sever.
Vallahi Allah ona uzun ömür versin. Sağlıkla inşallah.
Biz nasıl kavga ettik öyle? Ne oldu?
Ay benim saçmalığım işte ya.
Sen, evet, sen niye durdun kudurdun?
Ne bileyim ben.
<laughs> Niye bu?
Doldurdular beni. Bak dediler senin kankan, akraban niye eve gelmiyor?
Niye mi? Eve mi? Oğlum ben seni bildim bileli hastanedesin sen.
Ben de seni eve bekliyorum, oda kahvaltı.
<laughs> Ben seni bildim bileli hastanedesin. Deli misin sen?
Ay, çıkmıştım hastaneden.
Hastaneye gel. E çıktın ama benim bir sürü problemlerim vardı. Benim ablam hasta, anam hasta, eniştem ne durumda?
Allah rahmet eylesin.
Herkes benden ilgi bekliyor. Kimsenin bana sorduğu yok. Ne umuyorsunuz bacınızdan? Bacınız ölüyor acıdan.
Evet, çek vallahi. Gelin şimdi hep beraber bir cinayeti çözeceğiz.
Ha.
<laughs> Var ya bu ara hep cinayet programları.
Evet, evet.
Yani
Ben de bir ucundan kıyısından cinayet değil, ben onlara girmedim ama hani böyle yok yok hani DNA'lar bilmem neler, kadınların şikayetleri ama baktık ki o kadar çok arkadaşlarımız yapıyor ki bu programları.
var mı öyle bir şey? Aile kavgası falan mı?
Biz dedik daha faydalı bilgiler paylaşalım.
Mesela.
Hocalarımızı mesela biraz önce turşu yaptık, faydalı bilgi.
Ama turşu çok yararlıymış he.
Çok.
Özellikle lahana turşusu.
Neden lahana?
Ne bileyim ben.
Yok hayır, attım bunu.
Vallahi. Allah çarpsın. Sorun. Sor orkestraya sor.
Sorular hazırladım sana.
İnanmıyorum.
Evet. Şimdi o VTR'de ben bir daha bir izlettirebilir miyim? Orada Mehmet Ali Erbil Kıbrıs'tayız. Ben orada bikinimi giymiş yani ya da mayomu giymiş güneşleniyorum. Her taraf bomboş. Bir tek biz varız. Kimse yok. Şezlonglar boş. Bir tane <laughs> şeyde evet şezlongda Kıbrıs'ta.
Deniz kenarında. Evet. Havuzun kenarında mı yoksa?
İsmini vermiyorum. Havuzun kenarında. Aa görmemiş. İzlettir. Onun hikayesini anlatacağım size.
Görmedim vallahi.
Ver deminki VTR'yi.
Mehmet Ali Erbil, ele avca sığmaz halleri, neşeli mizacıyla hafızalara kazındı.
İbrahim Tatlıses, Mustafa Topaloğlu, Mahmut Tuncer hepsinin oda numarasını aldım ben. Sabah 7'den 10 dakika önce herkesin odasını arıyorum ben şimdi. Almanca böyle sanki şeymiş gibi resepsiyonların. Diyor.
Aktör, sunucu, seslendirmen ve yapımcı olarak birbirinden başarılı işlere imza attı.
Yeter be. O kasa okul. Ben de sahibiyim. Satıyorum işte o zaman. Alacak meselelerimde bizden iyisi yoktur. Anında böyle alıveririz parayı.
Mehmet Ali Erbil'in bugünlere gelmesinde 21 yaşındayken verdiği bir karar etkili oldu. Ankara Devlet Konservatuarı'nda oyunculuk yaparken aldığı müzikal teklifini kabul ederek İstanbul'a geldi ve hayatı tamamen değişti.
Ben de seni çok seviyorum ama benim gibi daha doğru dürüst okul taksidini bile ödeyemeyen, meteliksiz, üstelik anası...
Ali sus lütfen. Seviyoruz birbirimizi, bu yetmez mi?
Tiyatro sahnelerinden TV ekranlarına geçiş yaptı.
Biraz kilo mu almışsınız ne?
<laughs> Hoş geldin Marcus Antonius. Biz de seni bekliyorduk.
Çarkıfelek, Ya Şundadır Ya Bunda, Açıl Susam Açıl, Aşka Gel, 50 Sarışın gibi programları sundu.
Biraz bu ara yalnız kaldığımı hissediyorum da. Niye oraya geliyorum ayol?
Ayol sen ne ablan?
Evet. Sanatına hayran oldum bir arkadaşım. Gerçekten sanatçı. Sanatçı halkın malıdır. Mala bakar mısınız? Şöyle döner misin?
Sayısız dizi filme imza attı. Ancak en unutulmayanları Aşkım Aşkım, Kahpe Bizans, Hababam Sınıfı Güle Güle oldu.
Alo, beyefendi bir hışırtı var. Sizi duyamıyorum beyefendi. Siz en iyisi birkaç sene sonra arayın. İyi günler beyefendi.
Mehmet Ali Erbil'in bu ışıltılı hayatını gölgeleyen önemli bir hastalığı vardı. Dünyada sadece 100 kişide görülen kaçış sendromu.
Benim bu hastalığım var ya, klasik hastalığım. Atak geldiği zaman tansiyon düşüyor böyle. Hemoglobin yükseliyor, kan değerleri böyle pıhtı gibi oluyor.
Uzun yıllar bu hastalıkla mücadele eden Erbil, evinde düşüp kaburgasını kırdıktan sonra bu hastalığın tekrar nüksetmesiyle hastaneye kaldırılmış ve aylarca tedavi görmüştü.
Bunda serumlarımla, serumu göstereyim. İşte bundan, bu şişeden 10-16 tane alıyorum. 24 saat içinde. 200 cc'den gidiyor. Bir saatte bir şişesi bitiyor.
Bu süreçte eski eşi Nergis Kumbasar, kızı Sezin ve Yasmin'le oğlu Ali Sadi de biricik babalarını bir an olsun yalnız bırakmadı.
Senin alışman lazım. Ben ne yapayım? Ben hep aynıyım ha. Bunun arkasındaymışım.
Neyse ki bu zor günler artık geride kaldı ve Türkiye'nin en sevilen şovmeni Mehmet Ali Erbil sağlıklı bir şekilde aramızda.
3 kere üst üste kaburgalarımı ameliyat etti hocam. Sağ olsun.
Estağfurullah. Geçmiş olsun. Ne mutlu bize ki bu güzel günü gördük.
Aynen.
Daha da güzel olacak.
Hastane personelimize çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Öncelikle büyük kızıma çok teşekkür ediyorum. İlk eşime çok teşekkür ediyorum. 8 ay boyunca başımdan ayrılmadım.
Biz de Sabahın Sultanı Seda Sayan ekibi olarak geçmiş olsun diliyor. Bir daha herhangi bir sağlık sorunu yaşanmamasını temenni ediyoruz.
Fizyoterapistime 2021 sürprizi.
Bravo Mehmet Ali Bey. Bravo, teşekkür ederim.